Arkadaşlar Ömer hocamız Döngel soyadını taşıyordu. Şimdi hocamıza Döngel desek de ne yapacak? Dönüp gelemeyecek. Niye? Çünkü emir büyük yerden geldi arkadaşlar. Soyadın Döngel de olsa dönüp gelemeyeceğin bir yolculuğa çıktı, çıkartıldı hocamız. Soyadı Döngel. Ha, bizim soyadımız Döngel değil. Bizim soyadımız gelmez, gitmez. O zaman biz gelmeyeceğiz mi? Arkadaşlar soyadın gelmez, gitmez. Ne olursa olsun fark etmez. Her canlının döneceği yer Ömer hocamızın geldiği, döndüğü yer, hepimizin yeri de burası olacak arkadaşlar. Böyle meşhur, böyle şan, şöhret sahibi olan insanların vefatları bizleri daha çok etkiliyor. Neden? Çünkü her insanın içinde Ömer hocam gibi veya Ömer hocalar gibi şan, şöhret sahibi olmuş, insanlar katında itibar sahibi olmuş, sevgi kazanmış insanlara özeniyoruz. Onlar gibi şan, şöhret olsak, onlar gibi hepsi bizi sevse diyoruz. Bak onlar bile öldüğünü görünce, duyunca vay be, demek ki şan, şöhret sahibi de olsan, mal, mülk sahibi de olsan geleceğin yer, gireceğin yer burası diyerek etkileniyoruz. Etkilenmemizdeki en büyük sebeplerden biri bu arkadaşlar. Evde kal diye hashtag açıldı. Evde kalıyoruz. Ama şunu unutmayın. Evde kal hashtag açıldı diye hep o evde kalacağız diye düşünmeyin arkadaşlar. Ömer hocam gibi bir gün kabir evinde kalacağız ve bu eve gireceğiz arkadaşlar. Buraya geleceğiz. Evde kal derken kendinizi bu kadar rahat hissetmeyin. Koronaya yakalanmam ben, burada kalıyorum, buraya gelmem zannetmeyin arkadaşlar. Hepimiz buraya geleceğiz. Adres değişikliği, mekan değişikliği yapacağız. Buraya gireceğiz arkadaşlar. Ne yapacağız o zaman? Herkesin duyduğu, belki de bildiği bir kıssa var. Lokman Hekim'in kıssasını anlatarak buradan sizlere bunu izah etmek istiyorum. Lokman Hekim ne diyor arkadaşlar? Evladım, oğlum diyor. İki ev var diyor. İki evden birinden her gün uzaklaşıyorsun, diğerine ise yaklaşıyorsun diyor. Sana soruyorum, hangi ev senin için daha hayırlıdır diyor. Bakın iki ev var. Birinden uzaklaşıyorsun, birine her gün yaklaşıyorsun. Hangisi senin için daha hayırlı diyor. Evladı ne diyor? Babacığım tabii ki diyor, her gün yaklaştığım ev benim için daha hayırlı diyor. Hangi ev arkadaşlar? İşte kabir evi arkadaşlar. Her gün, her saniye tık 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 biz o oturduğumuz evlerden uzaklaşıyoruz. Bu kabir evine yaklaşıyoruz arkadaşlar. Ne yapalım? Oturduğumuz evleri nasıl dayayıp döşüyoruz? Nasıl rahat ederiz? Nasıl huzurlu oluruz? Nasıl burada iyi zaman geçiririz diyerek evimizi dayayıp döşüyorsak ondan daha çok, çünkü daha hayırlı olduğu için, daha çok burada yaşayacağımız için ne yapmamız lazım? O zaman bu kabir evimizi de dayayıp döşeyip burada daha iyi rahat kalmak için hazırlığımızı yapmamız lazım. 50-60 senelik kalacağımız dünyada ne 30 senemizi çalışarak harcıyoruz. Niye? Bir geri kalan 30 senemizi rahat geçirmek için, ebedi hayatımızı rahat geçirmek için arkadaşlar çalışmayacak mıyız? Bakın akılla, mantıkla, her şeyle ortada. Bu ev Bizim dünya evimizden daha hayırlı, dünya evimizden her gün uzaklaşıp buraya yaklaşıyorsak akıl var, mantık var. Demek ki buraya hazırlanmak şart arkadaşlar. Allah'a ve ahirete iman ettik. Buraya geleceğiz, döndürüleceğiz. Turcaun diye Allah, her nefis ölümü tadacak. Buraya döndürüleceksiniz. Dön gel zorunlu istikameti burada göreceğiz, yaşayacağız. Onun için arkadaşlar hazırlıksız gelmeyelim. Ömer Hocam gibi milyonlara hitap etmiş, milyonların kalbinde sevgi kazanmış bir insan olarak belki onun kadar olamasak da İslam'a, Kur'an'a hizmet edelim. Biz de öldükten sonra arkamızdan Allah rahmet eylesin, iyi adamdı desinler arkadaşlar. Dün vefat eden Ömer Döngel hocamızın kabri başındayız. Dün gelemedik, malumunuz sokağa çıkma yasağı vardı. Ama gelemesek de Mevla hepimizin kalplerini ve hepimizin söylediklerini işitti, duydu arkadaşlar. Gelseydik mezarına, gelseydik cenazesine ne diyecektik arkadaşlar? Nasıl bilirdiniz diye sorulacaktı. Hepimizin diyeceği iyi bilirdik, haklarınızı helal ediniz, helal olsun diyecektik. Ama gelemedik. Ama ne yaptık? Gene televizyonun başında vefat haberini duyunca ne dedik? Allah rahmet etsin, iyi biliriz dedik. Mevla onları da duydu. Buraya da gelsek duyacaktı. Oradan da zarur olduğu için artık biz şehadetimizi oradan yaptık. Şimdi ziyaretimizi yapıyoruz. Allah-u Teala kendisine rahmet etsin. Mekanını cennet etsin. Bizlere sevdirmeye çalıştığı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme komşu etsin arkadaşlar. Ömer Döngel hocamızın kabri de Sakız Ağacı Mezarlığı diye karıştırmayın. 15 Temmuz Şehitlik Mezarlığı'nda giriyorsunuz. Mehmet Akif Ersoy Mezarlığı'nın bir alt adasından giriyorsunuz. Yeri orada hemen yolun kenarında zaten. Biz arayarak sorarak bulduk. Sizler uğraşmayın diye tarif ediyoruz. 15 Temmuz Şehitler Mezarlığı'ndan giriyorsunuz. Mehmet Akif Ersoy mezarının bir alt adasında, yol kenarında.